Fizik bilgilerinden yararlanarak hazırlanılmış bir soru ancak fizik bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar bu soruyu çözmek için. Sadece grafikleri iyi inceleyin yeter arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun kırkıncı hedef sorusuna bakalım. Bu soruda arkadaşlar sabit hızlı hareketlinin hız, zaman ve ivme grafikleri, düzgün hızlanan hareketlinin hız, zaman ve ivme grafikleri ve düzgün yavaşlayan hareketlinin hız, zaman ve zaman grafikleri verilmiş. Yukarıda bir hareketlinin hız zaman grafikleri ve bu grafiklere ait ivme zaman grafikleri birlikte verilmiştir. Bu, bu bilgiler ışığında aşağıda verilen hız zaman grafiğine ait ivme zaman grafiği A T fonksiyonu ile tanımlanmıştır. Burada arkadaşlar bir hız zaman grafiği verilmiş. Buna bağlı olarak da A T fonksiyonu ile ilgili de limit hesapları sorulmuş. Öncelikle biz bu grafiğimize bakarak nasıl bir ivme zaman grafiğimiz olur? Yukarıdaki bilgileri de kullanarak arkadaşlar. Bu şekilde olsun. Şurası T bir, T iki ve T üç olsun. A'ya T grafiği olsun arkadaşlar. Bizim sorumuzda verilen sıfır ile T arasındaki hız zaman grafiği yukarıda düzgün yavaşlayan hareketlinin hız zaman ve ivme grafiğine denk gelir. Onun için de ivme zaman grafiğini negatif bölgede doğrusal olarak çizmemiz gerekiyor. Yani bu şekilde olacak. Yeni çizdiğimiz grafik üzerinde görecek olursak. O zaman arkadaşlar devam edelim ikinci durumumuza. İkinci durumumuzda doğrusal olarak ilerlemiştir bizim hız zaman grafiğimiz. Bunun da karşılığı arkadaşlar sabit hızlı hareketin hız zaman grafiği. Bunun da ivme grafiği sıfır noktasında doğrusal olacaktır. O halde onu da şöyle çizeceğiz. Burada. Üçüncü durumda arkadaşlar, yani T ikiden T üçe kadar geçen süredeki grafiğimiz şu şekilde. O da arkadaşlar düzgün hızlanan hareketlinin hız zaman ve ivme zaman grafiklerine tekabül eder. O da pozitif bölgede bir doğrusal ve yatay bir çizgiye denk gelir. Budur arkadaşlar. O halde şimdi bunu yorumlayabiliriz. Bu bizim çünkü A T fonksiyonumuz. Birinci durumda arkadaşlar T eşittir T bir e, durumu için A T'nin limiti vardır demiş. Ancak e, grafiğimize bakacak olursak burada arkadaşlar sağ limit sol limitimize eşit değildir. O nedenle limitimiz yoktur. İkinci durumda arkadaşlar T, T ikiye sağdan giderken neye eşittir bakalım. T ikiye sağdan yaklaştığımız vakit bu değere giderken T üçe soldan yaklaştığımız vakit yine aynı değere gideriz. Yataydaki karşılıkları aynıdır. O halde T ikiye sağdan yaklaşırken ve T üçe soldan yaklaşırken aldığı limit değerleri A T'nin eşittir. Bu da ikinci ifademizin doğru olduğu anlamına gelir. Üçüncü ifademizde A T fonksiyonu sıfır T üç aralığında süreklidir demiş arkadaşlar. Ancak sürekli değil çünkü e, grafiğe, grafiğe bakarsanız çizdiğimiz grafiğe kopmalar mevcuttur. T bir ve T iki anlarında kopmalar mevcuttur arkadaşlar. O nedenle sürekli değildir. Yani yalnız ikinci ifademiz doğru olacaktır. Güzel bir soru oldu arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir soru. Başka disiplinlerden, yani başka derslerden, başka konulardan da matematiğin içine soru eklemek Ö S Y M'nin de tarzı aynı zamanda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.